Evet, herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi e, Toyota Corolla'mız doksan bir model e, X L e, bir altı on altı volt motoru var. E, bunun konsolunda çatlaklar vardı. E, bunların konsollarında genel hastalık, çatlaklar, e, kırıklar falan, gevremeler oluyor. Yani bunların genel hastalığı. Şimdi konsolunu söküyoruz. Aracın söküyorum kendim. E, size de onu göstereceğim. Konsolunu sökerken ki işte video falan çekelim demiştik. Şimdi arkadaşlar e, çoğu yerini söktüm ama size de şöyle göstereyim, konsolu falan görün. Uygulamaya giderken ki şeyini de gösterelim. Evet, başlayalım arkadaşlar. Şimdi konsolumuz şu şekilde berbat olmuş biraz. Ee, yanlış uygulamalar falan yaptıkları için iyice gevremiş bu. Evet, şimdi teybimizi de aldım ben buradan. Şöyle şu teybimizi bir alalım şuradan. Pioneer teybimiz var üstünde. Şöyle. Teybimiz şöyle arkadaşlar, alalım. Arkadaşlar şuralarında da cıvataları var. Ee, torpidoyu söktüm, aşağıya aldım. Ee, şöyle göstereyim. Torpidoyu aşağıya aldım. Ön konsolu söktüm, panelini. Şu panelini söktüm. Şimdi e, şuraları söktüm. Şimdi şurayı sökeceğiz. İşte burayı tekrar arabayla bir yere gitmek zorunda kaldığım için geri bağlamıştım. Şimdi şuradan şöyle şunu da alalım. Şöyle aşağıya. Burada kapıda açma teli falan var. Onlara falan dikkat etmek lazım. Şurada e, otomatik kapı kilidinin şeyi var. İçeriden kilitleme açması. Şurada arka e, cam rezistans şeyi, fişi. Arkadaşlar arka cam rezistansı e, da çalışıyor bir iki cıvata. Şuralarda cıvataları var. Şöyle göstereyim. Onu da sökebilirsek artık bir ora kaldı da. Arkadaşlar şöyle e, burada Casio saat var. İşte bunlar e, onlar çalışmıyor. Şurada e, küllüğün ışıkları var. Işıkları çalışmıyor. Herhalde ışıkları patlak, led bağlamışlar buralara. Sonradan büyük ihtimal. E, bunlar değişecek. Şurada e, görüntülü teyip şeyi var. Aslında buraya şey yapmışlar. Herhalde fabrika buraya büyük ihtimal e, ekran takmak için yapmış gibi bir durum var burada. Şöyle yanlarında e, şey bağlaması falan var. E, ayağı var burada bunun. Büyük, yani buraya bir double tape falan bağlanabilir. E, Şuraya zaten kül, küllük geliyor. E, çakmaklık geliyor. Arkadaşlar şu iç kısımlarında cıvatalar var. Şöyle alt kısmında var şurada. Şöyle şuralarda. Ben oraları da söktüm. Şöyle göstereyim. Ee, oynuyor zaten şey. Şu gösterge panelini de aldıktan sonra yavaşça oraya bir e, ince ufak takoz yıldızı getireyim hemen. Evet arkadaşlar aldım. Şöyle gidelim. İnce bir düz aldım ama ee, evet söktüm. Şöyle göstereyim. Aracın gösterge saati falan çok güzel. Çok hoşuma gidiyor. Şöyle ışıklandırmasını göstereyim. Mavi takmışlar oraya da. Şöyle cıvatalarını alalım. Şöyle evet arkadaşlar. Burası da çıktı. Şöyle. Buralarda Japonla yapıştırmışlar. Çatlaklar falan var da. Arkadaşlar bu çatlakları falan hepsini baştan sona yapacağız. Zaten onu da size sizlere göstereceğim şeyini. Burada dörtlü düğmesinin şeyi var arkasında. Şöyle onu da alalım basıp. Şöyle basayım alayım. Evet aldım. Evet arkadaşlar bu da e, göstergenin şeyi, plastik çerçevesi. Şöyle. Japon. Şurada Casio saat var. E, saatin fişi bağlı değilmiş. Evet. Durun bakalım saatin fişi nerede bunun? Neden bağlamadınız? Burada arkadaşlar kablolar falan var. Büyük ihtimal teyplerin. Bu kabloları falan da düzenleyeceğiz işte, hem sökmüşken bizim de hoşumuza gitmeyen yerler var. Hemen Casio. Şu saati bağlayayım hemen bir. Bağladım ve sonucu gösteriyorum size. Çalışıyor. Arkasından soketini bağlamışlar. Bunda niye çalışmıyor diyordum. Hemen buna da bir ufak tamir operasyonu olacak. Saatini falan da ayarlayacağız. Şu an yani acayip mutlu verici bir şey var burada. Çalışması. Aa, dur bakalım. Evet arkadaşlar şöyle arkasından tırnaklarını kırmışlar bunun. Müthiş bir şey.
Bunlar falan tamir edilecek arkadaşlar. Şöyle düğmeleri varmış. Büyük ihtimal kayıp. Böyle bir düğme yaparız. Evet. Arkadaşlar çok ufak bir düğme var bunun içinde. Ee, iki tanesi kayıp. İki tanesi yok. Ee, ama bundan büyük ihtimal yaparız. Şimdi bunun parçalarını geri içine takayım. Güzel. Elimizde örneği olması daha iyi. Bunu orijinal gibi yaparız. Çalışması zaten bizim için mutluluk veren bir şey. Yeter o bize. Evet. Arkadaşlar. Şunu tekrar sökeyim hemen. Evet arkadaşlar. Orayı da söktük. Şimdi sıra geldi konsol almaya. Yani şey yapacağız. Cıvatalarını da sökelim de. Hemen başlayalım. Şurada bir cıvatası var. Arkadaşlar cıvatalarını ayrı ayrı koysanız sizin için iyi olur. Şimdi ben neyi nereden söktüm hatırlarım, bilirim. O yüzden yani ben şöyle söyleyeyim. Aynı şekilde toplayabilirim ama siz yani şeyiniz yoksa ayrı ayrı cıvatalarını korsanız, yani orijinallik babına zaten cıvataların hepsi orijinal. Şöyle sökeyim şurayı da. Yani onu tekrar orijinal toplarsanız siz kendinizinkini daha iyi olur. Şurada da bir cıvata var. Saat alalım. Arkadaşlar şimdi bu konsol. Tamam, onları toplayacağız zaten arabanın içinde. Bu konsolu e, bizim döşeci arkadaşa katla, kaplatacağız. Kaplatmadan önce bunu bir daha çatlak işte herhangi bir böyle şeyler vermemesi için altına ilaçlarını falan atacağız. Yani uygulama yapılacak. Kesinlikle. Yani döşeci arkadaşlar da zaten gittiğimizde oraya size tekrar orada kaplanırken de video çekeceğim. Böyle sıra sıra gideceğiz arkadaşlar. İlk evet saatimizi de söktüm. Şimdi bunun söktüğümüzde temizlemeye başlayacağız sağını solunu. Yani yapacağımız şeyler var buna. Saatine de bir e, güzelce temizleyeceğim. İçi açılıyor. Tekrar arasına e, büyük ihtimal dışından da yani içinde temizleriz güzelce.
O işlemi de yapacağız. Onları da göstereyim isteyen olursa. Yani yorumlarda belirtebilirsiniz. İstediğiniz şeyleri şuraya video çek dediğiniz. Şimdi çalışmayan aksamları falan, işte el freni falan, ışığı falan yanıyor. Diğer ışıklarına falan da bakacağız. Ee, kablolarını düzenleyeceğiz. Neyin nereden geldiğine bakacağım. Ona göre şeyler, e, düzenlemeler yapacağım. Çalışan aksam, çalışmayan aksam, hep hepsini çalıştıracağız. Zaten tüm aksamlar çalışıyor. Ama işte şey yapacağız. Arkadaşlar şöyle sökeyim şeyi. Şu aşağıda da vidalar var. Bunlar biraz kalın başlıklı diğerlerine göre. Diğerleri ince pullu, şey ufak pullu. Bunlar biraz daha kalın buradakiler. Zaten video çekeceğim için de cıvatalarına bakarım yani. Şu şuradan çıktı, bu buradan çıktı. Şuraya düştü. Furkan! Furkan! Evet arkadaşlar, burayı da altını da söktüm. He? Tamam. Arkadaşlar videoyu durdurup geri başlatacağım. Evet arkadaşlar. Video yanlışlıkla kesildi, geri tekrar onu da birleştireceğim ama bu sefer görüntü şeyi olabilir. Şurada da bir cıvatamız var. Şöyle bunu da sökelim. Bunu da alalım. Güzel. Saatimizi şöyle söktük. Arkasındaki şeyini falan. Ee, buradaki şeyini de söktük. Şöyle göstereyim. üç tane soketi var şeyin. Ona dikkat edin. Sökerken arkadan şuraya basarak söküyorsunuz bunu. Onu da kırmayı sökerken. Şimdi yine bir şeyler tutuyor ama ne tutuyor ona bir bakalım.
Hemen arkadaşlar sol tarafına eğilip bakacağım. Bir saniye bakayım. Evet arkadaşlar, şu bantlar orijinal ama falçatanın ucundaki mecbur bunları kesiyoruz. Arkasından cıvatalı olduğu için kırıldı. Biraz da gevrek. Evet arkadaşlar, bunları da keserek arkasındaki şeye zarar vermeyin. Kablolara. Şöyle çapraz üstten sök, sökün şöyle. Evet arkadaşlar, söktüğümüzde şimdi göstereceğim. Evet arkadaşlar, konsolu aldık. Şuralarda şeyler var, çıkartmalar. Onları biraz asılarak çıkartacaksınız. Şimdi altının şu e, kablosunun şeylerini sökeceğim. Kabloları çıkartacağım. Direkt dışarı alacağım. Şöyle söktüm gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, mutlu son. Şöyle aldık konsolumuzu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar konsolu söktük. Şimdi tekrar içine gidelim, altına bakalım bunu. Evet. Şu içindeki kabloyu şuradan soketi var sağ tarafta. Sağ taraftan söküyorsunuz, içinden geçiriyorsunuz. Ben şimdi tek elimle bazı yerlerde çalışamadığım için. Şurada. Arkadaşlar aracın iç yalıtımına kadar orijinal. Göğüs zaten hiç sökülmemiş daha önce. Mesela şurada aşağı düşüklük olmuş. Bunu biraz daha yukarı kaldırıp veya araya izolasyon gibi şeyler falan koyabilirim. Zaten araç içine bir tane ses almıyor. Yani uzun yolda müthiş bir araba. Yani çakıl çukurlu yollardan şey yapmasına rağmen, geçmemize rağmen hiç ses almıyor içeriye. Ön düzende bozukluk olmasına rağmen yani ses az. Evet arkadaşlar, araç bu şekilde kaldı.
Şimdi konsol şeyi göstergesini geri takacağım. Şuraya tut, e, tutturacağım. Kablolar böyle kaldı. Kabloları falan e, şey yapacağım. Hepsini teker teker temizleyeceğim. Düzgünce yerine geçireceğim, koyacağım. Kablo karışıklıklarını hiç sevmem ben. Onları falan düzelteceğim. Ee, araç kendimin olduğu için bunu yapıyorum zaten. Şuraları falan komple temizleyeceğiz, önünü falan. Kalorifer içini temizleyeceğiz. Mesela şurada sökerken e, kauçuk gitti. Oraya kauçuklarını falan koyacağız. Ufak ince bir kauçuklarını döşerim oraya. Araç bu şekilde söküldü arkadaşlar. Sistem de mevcutmuş önceki şeyinde. Sistemi de çekik ama sistemi yok. Normal e, hoparlörleri var. Normal teybi var. Zaten yetiyor bize içeride. Şu an şurayı şu e, demir paslanmış. Yani yine arkadaşlar şöyle üstünü sileyim. Hani parlaklığı var. Biraz pası var. Onun üstüne falan böyle ufak boya falan geçsek yani ömrünü uzatma amaçlı falan. Hem böyle toz yapıp içeri şey e, şeyi de engellemek için, adını söyleyin. Yani, yani toz yapıp şuradan falan kaloriferden falan tozunu geri bu tarafa verir. Onları falan temizleyeceğiz işte. Buna da ufak bir boya sıkarım, yaparım. Sökerim de. Yani hijyen açısından içinde temizleyeceğiz. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Araca egzozdur, diğer şeylerdir, her şey yapacağız. Ee, yavaş yavaş işte böyle konsolunu söktük. Konsolunu kaplatacağız. İşte ne bileyim sağını solunu yapacağız. Döşelerini falan yaptıracağız. Ee, beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoların devamı gelecek. Ee, bu serilerde ilerleyeceğiz. Yapacağız. Yani bunu yaptıktan sonra işte nasıl boyasını falan işte sağını solunu yaparken videolar çekeceğiz. İşte dediğim gibi hemen konsoluna başladık. Şu an konsolunu kaplatacağım. Yani hoş, hoşuma gitmiyor. Yani şöyle şey koymuşlarmış. Tüy gibi bir şey koymuşlarmış. Bu da benim hoşuma gitmiyor. Kaba duruyor. Önümü göremiyorum. Aracın önü önünü basacağız. İçeride jantlar var. Herhangi bir jantlardan işte size de danışırız. Gösteririz jantları. Ee, hangisini takalım derseniz takarız üstüne, deneriz. Hangisini beğenirseniz oylama şeyinde onu yapacağız. Ee, herkese iyi günler arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bu videomuzun sonuna geldik. Hava da kararıyor. İşlerim de var şu an malum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.